Servet-i Fünun Edebiyatı sanatçılarıyla bugünkü dersimize devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Servet-i Fünun, diğer adıyla Edebiyat-ı Cedide'nin genel özelliklerinden bahsetmiştim sizlere. Hem oluşum sürecinden hem de bu dönemin genel özellikleri hakkında bilgiler sunmuştum. Bugünkü edebiyat dersimizde de bu dönemin önde gelen sanatçılarıyla devam ediyoruz. İlk bahsedeceğimiz sanatçı bir nesir ustası Halit Ziya Uşaklıgil. Batılı anlamda romanın kurucusu, Servet-i Fünun'un nesir alanındaki ustasıdır Halit Ziya Uşaklıgil. Fransız realist ve naturalistlerinden etkilenen bir isim olarak karşımıza çıkmakta ve romanlarında genellikle İstanbul'un aydın çevrelerini e, konu olarak ele alan ve yine kahramanlarını kendi yakın çevresinde seçen bir isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki Halit Ziya Uşaklıgil denince çıraklık, kalfalık ve ustalık eserleri gelmekte roman türünde. Sefile, Nemide ve Bir Ölünün Defteri çıraklık eseri olarak adlandırdığı eserleri iken yine Ferdi ve Şürekası, Mai ve Siyah adlı romanları ise kalfalık eseridir. Ustalık eseri olarak vasıflandırdığı eseri ise Aşk-ı Memnu adlı eseri olacaktır ki en yakından tanıdığımız eseridir. Aşk-ı Memnu adlı romanında Halit Ziya Uşaklıgil alafrangalık özentisi içerisindeki bir Türk ailesini eleştirilerde bulunmaktadır. Peki Mai ve Siyah adlı eserine bakacak olursak, Mai ve Siyah hayal gerçek çatışmasının en güzel örneği olarak karşımıza çıkmakta ve Servet-i Fünun neslinin ideallerini, hayal kırıklıklarını buradaki bir roman kahramanı Ahmet Cemil üzerinden aktarmaktadır. Burada bir şeye dikkat etmemiz gerekli. Neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar burada Ahmet Cemil'dir roman kahramanı Mai ve Siyah'ta. Fakat Yüzbaşı Ahmet Celal Yakup Kadri'nin Yaban adlı romanında karşımıza çıkmakta. Roman özetleri verildiğinde lütfen bunlara dikkat edelim. Peki romanlarından çıraklık eseri, kalfalık eseri, ustalık eserlerinden bahsettik. Mavi ve Siyah'ta, Aşk-ı Memnu'daki konu içeriklerinden bahsettim sizlere. Yine hikaye adını romanlarına dahi verebilen bir isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Hatta e, realizm ve e, romantizm kavramları için hakikiyun ve hayaliyun kavramlarını kullanan bir isim olarak da karşımıza çıkmakta ve klasik olay öyküsünün de önde gelen isimlerinden bir tanesidir Halit Ziya Uşaklıgil.
Öykü denince akla gelen eserleri Solgun Demet, Hepsinden Acı, Aşka Dair, Kadın Pençesi ve Bir Yazın Tarihi'dir. Ve Bir Yazın Tarihi'nin içerisinde geçen Ali'nin arabasıyla Anadolu'ya yöneldiğini söyleyebiliriz Halit Ziya Uşaklıgil'in. Romanlarına bakacak olursak biraz önce söylediğimiz gibi Sefile, Nemide, Bir Ölünün Defteri, Ferdi ve Şürekası, Kırık Hayatlar, Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu. Aşk-ı Memnu ustalık eseri olarak vasıflandırdığı bir eserdir. Ona lütfen dikkat edelim. Bu arada Kırık Hayatlar, bu esere de dikkat edelim, türü romandır. Fakat kırk Yıl adlı eserin türü anıdır. kırk Yıl, Saray ve Ötesi, Bir Acı Hikaye, anı tarzında kaleme aldığı eserlerken Kırık Hayatlar roman türünde kaleme aldığı bir eser olarak karşımıza çıkmakta. Yine Türk Edebiyatı'nda mensur şiirin ilk örneklerini veren sanatçı Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Eserinin adı Mezardan Sesler ve Mensur Şiirler adı altında mensur şiir türünde eserler kaleme alan isimdir. Tiyatro tarzında eserleri var: Kabus, Füruzan ve Fare. Sanata dair deneme türündeki önemli eserlerinden biri olarak karşımıza çıkmakta. Evet, batılı anlamda romanın kurucusu Servet-i Fünun'un nesir alanındaki ustası denince realist naturalist çizgideki bir büyük isim Halit Ziya Uşaklıgil gelirdi akla. Peki Halit Ziya Uşaklıgil'den sonra nesir alanında Servet-i Fünun'da bir diğer önemli isim kim olacaktır? Mehmet Rauf. İlk psikolojik romanımızla bilinir Mehmet Rauf. İlk psikolojik roman denince aklımıza hangi eser gelecekti? Eylül romanı. Fakat ilk psikolojik roman denemesi denince akla Zehra gelir. Kıskançlık konusunun ele alındığı Nabızade Nazım'a ait aynı zamanda ilk tezli roman olarak kabul edilen eserimiz de Zehra'dır. Fakat Tanzimat döneminin ilki olmamasına rağmen edebiyatımızda batılı anlamda ilk psikolojik roman Servet-i Fünun döneminde verilen Eylül romanıdır. O da Mehmet Rauf'a aittir. Eserlerinde ruh çözümlemelerine geniş ölçüde yer vermiştir ve ilk defa iç konuşmaya Eylül romanında yer veren isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine romanlarında aşk, ihtiras konularına geniş ölçüde yer veren bir isim olarak karşımıza çıkmakta. Eylül, Böğürtlen, Tan Yıldızı, Genç Kız Kalbi, Ferdayı Garam. Yine Halas kurtuluş anlamına gelen bir başka eser.
kendisine aittir. Roman türünde Karanfil ve Yasemin adlı romanı önemli, Define adlı eseri önemli roman türündeki eserleri arasındadır. Öykü denince Kadın İsterse, Aşikane, Hanımlar Arasında, Son Evvel, Pervaneler gibi adlı eserler gelecektir akla. Tiyatro türünde kaleme aldığı eserler de var. Pençe, Cidal, Sansar, Diken, Ceriha, İki Kuvvet gibi tiyatro türünde kaleme aldığı eserleriyle de tanınmıştır Mehmet Rauf. Biraz önce ve daha önceki dersimizde Servet-i Fünun edebiyatının genel özelliklerinden bahsederken meysur şiirin ilk defa Servet-i Fünun döneminde görüldüğünden bahsetmiştim ve ilk örneğini Halit Ziya Uşaklıgil'in verdiğini söyledim. Yine Servet-i Fünun döneminde Siyah İnciler adlı eseriyle meysur şiirin ilk örneklerinden birini veren sanatçı da Mehmet Rauf olacaktır. Peki iki nesir ustasıyla edebiyat dersimize başladık. Şimdi devam edeceğimiz sanatçı Servet-i Fünun'un en önemli temsilcilerinden biri. Servet-i Fünun'un şiir alanındaki ustalarından biri. Sanatçımız Tevfik Fikret. Tanzimat'ın ikinci döneminde Recaizade Mahmut Ekrem'in Tevfik Fikret'i Servet-i Fünun dergisinin başına getirerek Servet-i Fünun edebiyatının oluşturduğunu, altyapısını oluşturduğunu sizlere söylemiştim. Batı, Batı'nın vakit kaybedilmeden benimsenmesi taraftarı olan bir isimdir Tevfik Fikret. Ve yine sanatının iki evresi olan bin dokuz yüz bire kadar olan ki süreçte sanat için sanat anlayışını savunan, fakat ikinci Meşrutiyet'ten sonra yani bin dokuz yüz sekizden sonra toplum için sanat anlayışını savunan bir isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Özellikle şiirlerinde etki bırakmak istediği dizeyi sona saklayan, şiirinde tahkiye etme, hikaye anlatma e, yöntemini benimseyen bir sanatçı olarak karşımıza çıkmaktadır. Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamıştır ve bu noktada kendisini takip eden iki önemli isim vardı. Bunlardan bir tanesi Mehmet Akif Ersoy, bir diğeri ise Yahya Kemal Beyatlı'ydı. Nazmı Nesre yaklaştırmıştı ve Nazmı Nesre yaklaştırması hususunda yine kendisiyle ortak görüşü paylaşan sanatçı kim olacaktı? Mehmet Akif Ersoy. Fakat Nazım Nesir'den ayrı tutulmalıdır anlayışında olan sanatçımız ise Yahya Kemal Beyatlı olacaktı. Yine e, Servet-i Fünun edebiyatının çok önemli özelliklerinden biri.
Anlamın dize sonunda tamamlanması alışkanlığını yıkan sanatçı olarak karşımıza çıkmıştır Tevfik Fikret. Ki biz bu anlayışa anjambman adını veriyorduk. Anlamın ikinci, üçüncü dizeye sıçraması anjambman olarak Servet-i Fünun edebiyatında sıklıkla karşımıza çıkmıştı. Yine Tevfik Fikret denince sadece bir şiirinde hece ölçüsünü kullandığını, çocuklar için kaleme aldığı Şermin adlı şiirinde hece ölçüsünü kullandığını fakat diğer eserlerinde aruzu kullandığından bahsedebiliriz. Tevfik Fikret denince başka nelerden bahsedebilirim? Recaizade Mahmut Ekrem'le başlayan kartpostal altına şiir yazma geleneğini devam ettiren bir isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Hem kendi yaptığı resimlerin altına hem de diğer sanatçıların resimlerin altına şiir yazma alışkanlığını devam ettiren bir isim olarak kendisini görmekteyiz. Biraz önce şiirlerinde tahkiye, hikaye anlatma yöntemini de kullandığından bahsetmiştik. Balıkçılar, Nesrin, Ramazan Sadakası ve Hasta Çocuk. Bu tarzda kaleme aldığı eserler arasında karşımıza çıkmaktadır. Bunlara da lütfen dikkat edelim soru kalıplarında. Bu arada Hasta adlı eseriyle yine manzum hikaye tarzında Mehmet Akif'in de bir eseri var, Hasta Çocuk. Tevfik Fikret'in eseriyken Hasta adlı eser ise Mehmet Akif'e aittir. Lütfen bu ikisini de karıştırmayalım arkadaşlar. Ve Tevfik Fikret denince akla gelen akım Parnasizm akımı olacaktır. Zaten Servet-i Fünun edebiyatı için biz şöyle demiştik. Roman ve öyküde karşımıza çıkan akımlar realizm ve onun ilerleyen safhası olan naturalizm akımıydı. Fakat arkadaşlar şiir alanında Servet-i Fünun edebiyatında etkili olan akım olarak da Parnasizm ve sembolizm akımlarını görmemiz mümkündü. Evet, Tevfik Fikret de Parnasyen bir sanatçı olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Peki Tevfik Fikret dedik ki şair kimliğiyle tanıdığımız isimlerden biridir. Roman ve tiyatro alanında hiç eseri yoktur. Buna lütfen dikkat ediniz. İlk şiir kitabının adı Kırık Saz anlamına gelen Rübab-ı Şikeste adını taşır. Rübab-ı Şikeste, Rübab'ın cevabı, Haluk'un defteri, Promete, doksan beşe doğru, Hanı Yağma, Sis, Şermin, Ferda gibi önemli şiirlere, önemli eserlere imza atan bir büyük sanatçı olarak Servet-i Fünun döneminde Tevfik Fikret'i görmemiz mümkündür. Özellikle Sis şiiriyle derin yankılar uyandırmıştır. Kendinden çok söz ettirmiştir Tevfik Fikret. Sis şiirinde İkinci Abdülhamit döneminde İslam, istibdada boyun eğen halka olan kinini İstanbul'u fahişe bir kadına benzeterek aktarmıştır. Ve İstanbul aşığı olan ve İstanbul şairi olarak vasıflandırılan Yahya Kemal Beyatlı ise bu İstanbul'a olan olumsuz bakışına reddiye amaçlı Sis'te Söyleniş adlı şiiriyle ona reddiye anlamında yanıt vermiştir arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. İstanbul'u fahişe kadına benzettiği eserinin adı Sis adını taşıyacaktır. İstibdada boyun eğen halka olan kininden dolayı bu eseri kaleme almıştır. Peki devam edelim. Tarihi Kadim. Tarihi Kadim adlı eserinde din ve tarih konusundaki eleştirilerinden dolayı Mehmet Akif'le tartışmaya girmiştir. doksan beşe doğru adlı şiirinde ise İttihat ve Terakki'nin Meclis-i Mebusan'ı kapatmasını eleştiride bulunan bir isim olarak Tevfik Fikret'i görmekteyiz. Yine Bir Lahzai Tahayyür adlı eserinde de İkinci Abdülhamit'e düzenlenen suikastten övgüyle bahseder. bin dokuz yüz sekizde Tanin gazetesini kurar ve Rücu adlı şiirinde olumsuz düşüncelerinden yavaş yavaş sıyrıldığını görmekteyiz. Devrin siyasilerine e, olumsuz eleştirilerini aktarmak için Han-ı Yağma adlı eseri kaleme almıştır. Han-ı Yağma devrin siyasilerine göndermeler yaptığı bir eser olarak karşımıza çıkmakta. Yine Rübab'ın cevabı bu tarzda kaleme aldığı bir başka eseridir. Ama özellikle Han-ı Yağma devrin siyasilerine, önde gelenlerine göndermeler yaptığı bir eser olarak karşımıza çıkmaktadır Tevfik Fikret'le ilgili. Peki dönemin bir başka önemli ismi Cenap Şahabettin. Cenap Şahabettin denince herkesin aklına bir e- önemli eser gelecektir. Hangi eserdi bu? Karın yağışını anlatan kar musikileri anlamına gelen bir eser. Eserin adı Elhan-ı Şita. Evet, Servet-i Fünun edebiyatında Tevfik Fikret'ten sonra gelen bir diğer önemli sanatçı, Parnasyen olan ve sembolizmi de ilk defa edebiyatımıza getiren sanatçı Cenap Şahabettin olacaktır. Şekil mükemmelliğine, biçim güzelliğine önem veren sanatçı, biçim ve öz arasında uyum arayan, resim gibi şiir, tabiatla insan ruhu arasında bağ kurma anlayışında olan bir isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve biraz önce söylediğim gibi onu asıl tanıtan eserinin adı Elhan-ı Şita. Yine gece uyanıklıkları anlamına gelen Yakazat-ı Leyliye adlı şiiri de önemlidir. Son Arzu, Makdemi Yar, Temaşayı Hazan adlı eserleri de önemli şiir tarzındaki eserleri arasındadır. Yine arkadaşlar özdeyiş türünde kaleme aldığı vecize tarzında Türk Edebiyatı'nda kaleme alınan ilk vecize tarzında eseri ise Tiryaki Sözleri adını taşıyacaktır. Gençlik şiirlerini bir araya getirdiği eserinin adı Tamat adını taşır. Makale tarzında Nesri Harp, Evrak-ı Eyyam adlı eserleri kaleme almıştır. Fakat gezi türündeki eserleri de sıklıkla karşımıza çıkacaktır. Peki onlar nelerdi? Hac yolunda, Suriye Mektupları, Avrupa Mektupları ve Afakı Irak. Gezi tarzında kaleme aldığı önemli eserler arasındadır. Özellikle Hac Yolunda adlı eserine dikkat edelim. Tiyatro türünde kaleme aldığı eserler de var Cenap Şahabettin'in. Onlar neler? Yalan, Körebe ve Küçük Beyler adlı eserleriyle tanıdığımız bir isimdir Cenap Şahabettin. Cenap Şahabettin Fransız edebiyatından alınan sone nazım şeklini kullanan ilk isimlerden biridir. Biraz önce söylemeyi unuttum ama Tevfik Fikret de aynı şekilde Fransız edebiyatından alınan sone nazım şeklini kullanan ilk isimler arasında bu iki sanatçıyı, Tevfik Fikret'i ve Cenap Şahabettin'i görebiliriz. E, bu arada divan edebiyatı döneminde kullanılan nazım şekilleri bütünüyle bırakılmış, batıdan alınan sone, terzarima, balat, triole gibi nazım şekilleri ve serbest müstezat bu dönemde kullanılmıştır. Servet-i Fünun edebiyatında divan edebiyatı nazım şekilleri bütünüyle bırakılmıştı arkadaşlar. Halbuki Tanzimat edebiyatında eski nazım şekilleriyle yeni konular işlenmiştir. Buraya da dikkat edelim. Evet, bugünkü dersimizde Servet-i Fünun'un önde gelen isimlerinden bahsettim sizlere. Kimlerden bahsettik? Batılı anlamda romanın kurucusu Servet-i Fünun'un nesir alanındaki ustası Halit Ziya Uşaklıgil'den. Daha sonra Halit Ziya Uşaklıgil'den sonra nesir alanındaki bir başka önemli isimden ve ilk psikolojik romanın yazarımızdan, yazarından Mehmet Rauf'tan bahsettim. Daha sonra Recaizade Mahmut Ekrem'in derginin başına, Servet-i Fünun dergisinin başına getirdiği önemli bir sanatçıdan bahsettim. Tevfik Fikret'ten ve hemen arkasından aynı zamanda Parnasyen olan sembolizmi de Servet-i Fünun döneminde ilk defa getiren bir büyük sanatçıdan, Elhan-ı Şita'nın yazarından bahsettim. O da kim olacaktı? Cenap Şahabettin, ki Cenap Şahabettin mizahi yazılarında Dahhak Mazlum takma adını kullanan bir isim olarak da karşımıza çıkmakta. Bir sonraki dersimizde yine Servet-i Fünun'un önde gelen isimleriyle konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.